Mazotun litresinin on dört kırk beş olduğu bir dönemde şehir içerisinde seksen, şehirler arası yolculukta altmış kuruşluk yakıt tüketen, bir yere gitmek istediğinizde yakıt konusunu size çok fazla düşündürmeyecek bir ekonomi profesörü arıyorsanız bu videoda Citroen Saxo dizeli inceleyeceğiz. Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. A X yeteri kadar ilgi görmeyince Citroen onun yerine yeni bir model çıkartmaya karar verdi. Fakat en baştan bir otomobil tasarlamak yerine Peugeot yüz altıyı aldı, Citroen logosunu takıp gövde panelini ve iç kısımlarını biraz değiştirerek, yani arma ve logo mühendisliği yaparak bin dokuz yüz doksan altı yılında Saxo ismiyle satışa çıkardı. iki bin dört yılına kadar Fransa ve Portekiz'de üretilen bu B segmenti küçük hatchback'in üç ve beş kapılı karoserleri var. bin dokuz yüz doksan altıda çıkan birinci nesil bin dokuz yüz doksan yedide, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında makyajlanan ikinci nesil ise iki bin yılında ülkemizde satılmaya başladı. Bu dizel model. Bunun ruhsatta boş ağırlığı yazmadığından internette araştırdım. Kaynaklarda net bir bilgi yok. Kimi kaynakta sekiz yüz seksen, kimi kaynakta ise dokuz yüz seksen beş kilogram yazıyor. Ama benim güvendiğim kaynaklarda dokuz yüz on kilogram olarak belirtilmiş. Citroen Saxo yerden çok yüksek olan bir otomobil değil. Durduğum yer biraz engebeli olduğu için biraz yüksek gözükebilir ama normalde Citroen Saxo'nun yerden yüksekliği on üç nokta yedi santim yaklaşık olarak. Ön teker göbeği ile arka teker göbeği arasındaki fark, yani dingil mesafesi ise iki bin üç yüz seksen beş milimetre. Citroen Saxo aynı zamanda çok uzun bir otomobil de değil. Uzunluğu, e, yaklaşık olarak üç bin yedi yüz on sekiz milimetre, yaklaşık olarak değil tam olarak o fabrika verisi. Badem formundaki far tasarımı, ön ızgarayı ben sade ve sevimli buluyorum. Tabii bu biraz zevk meselesi. Ön tekerlerde disk frenler kullanılmış. Arkada ise o dönemdeki birçok ekonomik otomobilde olduğu gibi kampana frenler kullanılmış. Maalesef disk kullanılmamış. Bu otomobilin durma mesafesi, yani yüz kilometre hızla giderken, e, sıfıra gelme mesafesi kırk altı metre. Bu da çok başarılı bir rakam değil maalesef. iki bin yılında Euro N C A P bu arabayı alıyor, çarpışma testlerine tabi tutuyor. Orada sürücü ve yolcu güvenliğinde beş üzerinden iki, yaya güvenliğinde ise dört üzerinden iki yıldız alıyor. Bu da açık konuşmak gerekirse çok iç açıcı bir sonuç değil ama o yıllarda bu sınıftaki otomobillerin birçoğu herhangi bir çarpışma testine tabi tutulmuyordu. Şimdi konu güvenlikten açıldığı için bunu belirtiyorum. Normalde donanımını içini belirtirken söyleyecektim. Bu modellerde A B S opsiyon arkadaşlar. Her modelinde bulunmuyor. Azınlıkta olsa da A B S'li olanları var. Fakat, e, sürücü hava yastığı bulunuyor. Hava yastığı ile ilgili şunu söylemem gerekiyor. Hani hava yastıkları genellikle on iki yıldan sonra açmamaya, çalışmamaya başlıyor. O yüzden yirmi yaşındaki bir otomobilin, yirmi beş yaşındaki bir otomobilin hava yastığının herhangi bir kazada açılmama oranı oldukça yüksektir.
Saxo ikinin yaklaşık kırk beş litrelik bir yakıt kapasitesi var. Bu günümüzde mazot on dört buçuk lira civarındayken yaklaşık altı yüz elli liraya doluyor ve bununla, e, şehirler arasında bin kilometrenin üzerinde yolculuk rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Şehir içerisinde ise bu rakam sekiz yüz kilometreye falan düşüyordur. Saxo ikilerdeki bagaj büyüklüğü ise iki yüz seksen litre arkadaşlar. iki yüz seksen litre, e, Fiat Palio ile ya da iki bin on iki model Volkswagen Polo ile aynı büyüklükte bir hacim. Öte taraftan dizel model olduğu için L P G takılmamış buna. L P G olmadığı için de L P G tankının alanından tasarruf edebiliyorsunuz. Saxo'lardaki motor seçeneklerine baktığımızda altmış beygirlik bir nokta bir litrelik başlangıç motoru var ama onlar piyasada çok yaygın değil. Benzinli motorlarda ise, e, yetmiş beş beygir güç üretebilen bir nokta dört litrelik benzinli motor piyasanın en yaygın motorlarından. Bir de bunların üç kapılılarında sunulan bir nokta altı litrelik motorlar var. Hani V T R, V T S gibi üç kapılı olanlarında bir nokta altılarında doksan sekiz ve yüz on sekiz beygirlik onların modifikasyonları var. Bu modelde ayrıca üç otomatik şanzıman bir nokta dört ve bir nokta altı litrelik motorlarda sunuluyor. Onun dışında dizel motorlarında, e, otomatik şanzıman alternatifi yok. Görmekte olduğunuz bu dizel motora geçtiğimde ise bunlarda standart dizel enjeksiyon kullanılıyor. Yani eski tip Volkswagen'lerde S D olarak, Opel'lerde, Renault'larda T D olarak geçen, e, Common Rail olmayan atmosferik dizel motorlar. Bu bir buçuk litrelik dizel motor elli yedi beygir ve doksan beş Newton metre tork gücü üretebiliyor. Fabrika verileri, teknik verilerine baktığım zaman sıfır yüzü on sekiz nokta üç saniye ve yüz elli sekiz kilometre hıza çıkabiliyor. Bu veriler hani böyle kitaben okuduğunuzda çok kötü, hantal bir otomobil olduğunu söylüyor size ama bir kullanıcısı olarak pratik kullanımda bu otomobilin o kadar hantal bir otomobil olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Şehirler arası yolculukta yüz altmış kilometrenin üzerine çıkabiliyor. Öte taraftan, e, şehir içerisinde ise böyle yani teknik verilerdeki gibi, e, hantal bir otomobil olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Net bir şekilde söyleyebilirim. Fakat, e, şehirler arası yolculukta yüz yirmi kilometre hızın üzerine çıkarken yüz yirmi kilometreden sonra hızlanması oldukça yavaş. Bu hızlarda biraz hantal kaldığını, e, söyleyebilirim. Ama onun dışında devirli kullanıldığında, e, sollamada falan herhangi bir sıkıntı, sorun çıkartmıyor. Fakat yokuşlarda da yüklüyken biraz devirli kullanmak gerekiyor. Otomobilin fabrika verisi yakıt tüketimi şehir içerisinde altı nokta sekiz, şehirler arasında ise dört nokta üç litre olarak belirtilmiş. Bu veriler gerçekçi. Hatta böyle çok zorlamadan kullandığında, kullanıldığında şehir içerisinde altı buçuk litrenin altına düşmek rahatlıkla mümkün. Bu motorun en büyük olumsuz taraflarından birisi özellikle rolantide böyle traktör gibi çok gürültülü çalışması. Şimdi motor sesini hemen size dinleteyim.
Dizel motorun sesi bu şekilde arkadaşlar. Hatta böyle sesin az olması için dizel motorlarda böyle bazılarında sonradan yalıtım sistemi de yaptırılabiliyor. Kulağınızı çok fazla ütülememek için kaputu kapattım. Kaputu kapattığımda da motor sesi bu mesafeden bu şekilde geliyor arkadaşlar. yirmi yaş civarı birçok dizel otomobildeki en büyük olumsuzluklardan biri şudur. Bunun örneğin benzinlisi ile karşılaştırma yapacak olsam, diyelim ki bunun bir nokta dört benzinlilerini kullanıyorsunuz ve onlarda bir motor yenileme gereksinimi olduğu zaman yaklaşık böyle altı yedi bin liralık bir faturayla işin içinden çıkabilirsiniz. Fakat söz konusu dizel motor olduğu zaman bunun enjektörüydü, pompasıydı vesairesiydi derken adam akıllı bir motor yenileme yapsanız size belki on beş bin lirayı geçen bir fatura çıkabilir. Bu da dizel motorların en büyük olumsuzluğu. Bu videoyu ileriki tarihlerde izleyecek olan izleyicilerimiz için söyleyeyim. Bugünkü dolar kuru on üç buçuk on dört lira seviyelerinde gidip geliyor. Kapı hissiyatını da görüp iç mekana, donanımlarına gelelim arkadaşlar. Şimdi şöyle kapısını açıp kapattığımızda açıkçası çok böyle tok bir kapı hissiyatı yok ama kötü de değil. Yani rahatlıkla açılıp kapanabiliyor arkadaşlar böyle küçük bir darbeyle. Ee, tabii bunun bu kadar rahat kapanmasının nedeni bu modelin önemli bir kazaya karışmamış e, olmasından da kaynaklanıyor. Şöyle arka koltuklara, iç mekana, arka iç kısma baktığımız zaman çok geniş değil elbette. Fakat hani sınıfına göre dar olmadığını da söyleyebilirim. Diz baş mesafesini de hemen sizlere göstereyim. Ön koltuk biraz geride ama buna rağmen hani ileride e, arkaya değiyor. Çok rahat değil. Dizim yani ön koltuğa değiyor. Baş mesafesi ise hemen şu şekilde göstereyim. Başımda da yani bir seksen boyum var. iki buçuk üç parmaklık bir mesafe var. Çok iyi değil. Bunda e, şaft tüneli aslında şu biraz kalkmış. Bu bu kadar geniş değil. Şaft tüneli çok böyle yüksek değil. Bu da arkada zor durumda kalındığında üç kişi oturabilir. Fakat arkada oturan üç kişi böyle bir doksanlık baba yiğit olursa oldukça zorlanır arkadaşlar. Arkada elektrikli camlar yok. Manuel eski usul e, çevirmeli kollar var. Böyle şeyleri falan çok kullanışlı değil. Çok dar bir e, şey var. Kapı cebi var. Şimdi gelin bir de ön kısma bakalım. Önce ön kapının da hani basit bir kapı testini yapalım. Ön kapıda da hani böyle hissiyat olarak çok tok değil ama hani yüksek bir kapı tokluğu da vermiyor arkadaşlar. İç mekana geçtiğimizde ise otomobilde hani şuradaki e, suni deri vites topuzu dışında e, otomobilde doğru düzgün deri kullanılmaması, e, ahşap zaten bu sınıf bir otomobilde e, kullanılamaz. Onun dışında işte yumuşak plastik, nikelaj gibi malzemelerin kullanılmaması, her yerinde böyle yoğun bir şekilde sert plastik kullanılması kalite hissiyatını düşürüyor maalesef. Ön alandaki kapı gözleri ise hani anca sıfır beşlik suyu alabiliyor. Hemen şöyle şurayı da gördükten sonra, şu kapılarını gösterdikten sonra bir torpido gözünü göstereyim. Torpido gözü maalesef küçük, böyle çok kullanışlı değil.
Şöyle baktığımızda anca işte bir iki paket böyle sigara, maske falan ufak tefek şeylerinizi alabiliyor. Şimdi donanım olarak baktığımızda az önce söyledim hani güvenlikten bahsederken bu otomobilde tek hava yastığı, sürücü hava yastığı standart, fakat bunun çalışma ihtimalini ben oldukça düşük görüyorum. Onun dışında klima birçok modelinde var. Standart değil, opsiyon donanımda ama genellikle yaygın olarak bulunuyor. Hidrolik direksiyon değil arkadaşlar. Hidrolik diye biliniyor. Elektrikli direksiyon var bunlarda. Ve onun dışında elektrikli ön camları, merkezi kilit var. Sonradan genellikle uzaktan kumanda taktırılmış oluyor. Otomobili ilk kullandığınızda böyle cam açma kapama yerleri şurada orijinal olarak. Buna alışmanız zaman alabiliyor. Bir de mesela pedalları şöyle görebiliyor musunuz? Biraz aydınlatayım. Sanırım aydınlatamadım ama şöyle söyleyeyim. Pedalları gerçekten birbirine yakın ve ilk kullanan kişi böyle biraz zorlanabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hem sürüşe geçip hem böyle otomobilin artılarından eksilerinden bahsedelim. İlk önce söyleyeceğim şudur ki bu otomobile rölanti sesini de şey yapın. Hani içeriye rölanti sesi bu şekilde geliyor. Fakat birazdan siz de göreceksiniz. Hareket haline geçtikten sonra otomobildeki şey art, azalıyor, yani alışıyor kulağınız. Çok fazla rahatsız etmiyor açıkçası. Olumlu olumsuz yönlerinden ve sürüşünden bahsedelim arkadaşlar. Bu arabanın e, ismi bir kere yanlış seçilmiş. Maalesef affınıza sığınarak söylüyorum. Hani bozulan bir Saxo'yu Ford Escort çektiği zaman işte insanlarda şöyle seviyesiz bir geyik oluyor. E, Escort'a Saxo çektirdim gibi. Bu da maalesef birçok kimseyi bu otomobilden e, tiksindiriyor, uzaklaştırıyor. Şöyle şuraları geçip hem sürüşüne bakalım hem genel olarak yoluna bakalım. Tek başına kayıt yapınca maalesef bazı sıkıntılar yaşıyorum arkadaşlar. Az önce on on beş dakika falan konuştum. Hiçbirini kaydetmemişiz maalesef. O yüzden yeniden çekim yapıyorum. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi otomobilin sürüşüne geçtiğimizde immobilizer ve e, far yükseklik olduğunu donanım şeyinde atlamışım arkadaşlar. Onu da hemen hatırlatayım. Şimdi Citroen C Saxo'yu ilk olarak aldınız. Yaşayacağınız böyle alışmakla ilgili biraz zamanınızı alabilir. Bu zamanınızı geçtikten sonra sürüşü son derece pratik. Yani şehir içerisinde sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu otomobilin süspansiyonları orta sertlikte ve yol tutuşu yere yakınlığından dolayı oldukça başarılı. Zaten motorda böyle çok yüksek bir performans sunmadığı için hani güvenliği riske atacak bir sürüş yaşatmıyor. Bu bir anlamda avantaj da sayılabilir.
Bunun dışında olumsuz yönü, sevmediğim ya da sevmeyeceğiniz, sizi rahatsız edebilecek yönleri isminin dışında yüz yirmi kilometre hızdan üzerinde hızlanırken gerçekten zorlandığını söylemeliyim. Şu kamerayı bir daha düzelteyim. Arkadaşlar çekim kalitesi için lütfen kusura bakmayın. Tek olunca bu böyle oluyor. Hızlanmalarda dediğim gibi sorun yaşamıyorsunuz ama şehir içerisinde performansla ilgili kesinlikle bir kaybınız olmuyor. Şehir içerisinde sizi çok fazla üzmüyor. Bunların radyatörleri çok güçlü radyatörler değil. Adana gibi sıcak yerlerde kullandığınız zaman yazın çok fazla zorlamamak gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca kışın böyle şey de değil. Ee, siz söyleyin. Kaloriferleri falan çok iyi. Ladalar gibi böyle süper kemiğinize kadar ısıtacak bir kalorifer sistemi de yok. Onun dışında metalik renkli modellerinde şey oluyor. Güneş yanığı oluyor ama bu araba yirmi yaşını geçmiş bir otomobil. Hani bu yaşa gelen bir otomobilde boya olma oranı çok yüksektir. O yüzden e, piyasada çok fazla güneş yanığı olanları kalmış durumda değil. Onun dışında olumsuz yön, kronik problem olarak aklıma gelen mesela olumsuz yönlerinden birini daha söyleyeyim size. Gerçekten içerisindeki böyle işçilik malzeme kalitesi yüksek değil. Aksine çok düşük. Bu da zamanla trim seslerine falan sebebiyet veriyor. Sağından solundan takırtısı olan bir otomobil. Rolantide bir de yüksek sesle çalışıyor fakat buna hani yolda siz de şu an alışmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Aklıma gelen şimdilik olumsuzlukları bunlar. Olumlu yönleri, e, avantajları ise ilk önce en büyük olumlu tarafı arkadaşlar yakıt tüketimi. Yani gerçekten bu otomobili normalde benzin mazotu on beş liraya dayanmış. Hani insan bir yerden bir yere giderken ister istemez düşünüyor. Daha kısa yoldan gitmeye çalışıyor ya da alternatif kendince üretmeye çalışıyor. Bu otomobilde ben henüz böyle bir şey yaşamadım. Ekonomiklik olarak, yakıt tüketimi olarak gerçekten insanın kafasına çok yatıyor arkadaşlar. Onun dışında direksiyon desteğiyle birlikte küçük de olduğu için şehir içerisinde kullanımı son derece pratik. Her deliğe, her araya giriyor. Bu da hani önemli bir avantaj bana göre. Yani bu otomobil kısaca böyle çok kalabalık olmayan çekirdek ailelere, bekara, öğrenciye, yeni başlayana, bayana kesinlikle şehir içerisinde uygun bir otomobil. Ara ara kamerayı kontrol etmem gerekiyor arkadaşlar. Çekim o yüzden biraz uzayabilir. Şimdi park manevralarında hiç zor, zorlanmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Bu da bu otomobilin önemli avantajlarından birisi. Şehir içi kullanımı oldukça pratik ve keyifli de olduğunu söyleyebilirim. Şimdi dizel motorlarda, özellikle eski tip dizel motorlarda soğuk memleketlerde sabah çalışırken problem çıkartma, geç çalışma gibi sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Hani burada Adana'da çok fazla yaşanmıyor. Bir de daha yüksek e, amperli akü kullanıldığı zaman bu sorunun e, önüne geçilebiliyor. Böyle bir durum söz konusu.
e, Citroen Saxo'larda. Öte taraftan piyasada bunlar hani Peugeot yüz altılarla aynı olan otomobiller. Fakat şöyle bir şey var. Peugeot yüz altılardaki durum şu. Bu belki biraz kullanıcı şeyiyle de ilgili bir durum. Por, e, yani kullanıcının otomobilleriyle olan ilişkileriyle de ilgili bir durum. Profiliyle de ilgili bir durum. Piyasadaki Peugeot yüz altılara baktığımız zaman gerçekten piyasada çok iyi kondisyonda yüz altı bulmak zor. yüz altılar o da ilgi görmelerine rağmen, ama Citroen Saxo'larda temiz model bulmak biraz daha kolay olabiliyor arkadaşlar. Ee, bu dediğim gibi hani kullanıcı profiliyle ilgili bir genelleme. Elbette bu böyle olacak diye bir şey yok. Bunun bir de şöyle bir avantajı var Citroen Saxo'ların. Ee, yüz altılar daha fazla ilgi gördüğü için ikinci elde Citroen Saxo'ların fiyatları Peugeot yüz altılara göre daha hesaplı, daha uygun olabiliyor arkadaşlar. Onun dışında ikinci el piyasasına fiyatlarına geçmeden önce şunu da söylemem gerekiyor sürüşle ilgili. Gaz pedal aralığı çok çok kısa. Şehir içerisinde hani hemen şeyi görebiliyorsunuz, dip gazı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kullanırken bunu da bilmek gerekiyor. Şimdi ikinci el piyasalarına baktığım zaman bunun böyle çok iyi kondisyonda olmayan, işte biraz yıpranmış, yüksek kilometreleri olanlarına kırk bin lira gibi rakamlardan bir başlangıç fiyatı olduğunu söyleyebilirim. Daha temiz, böyle e, önemli bir kazaya karışmamış, düşük kilometreli, işte hiç masrafı olmayan, az boyalı modellerine ise böyle yetmiş bin, yetmiş binin üzerinde fiyatlar isteyen de olabiliyor arkadaşlar. Benim mantığım gereği hani Citroen Saxo yetmiş bin lira verilecek bir otomobil değil açık konuşmak gerekirse. E, yirmi yaşındaki bir otomobilde boyasızlık benim birinci önceliğim, birinci tercihim de değil. Bu yüzden hani benim kafamda Citroen Saxo'lar için doğru fiyat elli elli beş bin aralığındaki fiyatlar. Yani Citroen Saxo'ya ben elli beş bin liradan fazla vermeyi mantıklı bulmuyorum arkadaşlar. İkinci el piyasalarına baktığımız zaman elli yetmiş bin lira aralığında B segmenti küçük hangi otomobillerden alabilirim diye. Şimdi Opel'de Corsa, Volkswagen'de Polo, Ford'da Gülenyüz Fiesta'lar Citroen Saxo'ya göre daha kaliteli olan otomobiller, biraz daha fazla ilgi gören otomobiller. Tabii onların fiyatları Saxo'dan daha yükseklerde başlıyor. altmış binli rakamlardan başlıyor aynı ayardakileri, yetmiş binleri de çok rahatlıkla geçebiliyor yani. Şimdi ikinci elde sıkça gelen bir soru var arkadaşlar. İşte abi Saxo mu alayım, e, Corsa mı alayım? Şimdi bu soru zaten şey değil. Hani mantık olarak bunu sıfırda sorsanız bunun elbette ki bir cevabı var fiyatıyla karşılaştırma yapıldığında. Ama net bir şekilde şunu söyleyebilirim. İkinci eldeki durum şudur arkadaşlar. İkinci elde karşılaştığınız modelin e, durumu ve durumuna kıyasla fiyatının makullüğü bence tercihinizi etkilemesi gerekiyor. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Orta ayar böyle hani işte iki yüz elli bin kilometreleri geçmiş, Böyle çok kusursuz olmayan bir Corsa'ya yetmiş bin lira vereceğime hani yine benzer durumda olan bir Saxo'ya elli beş bin lirayı vermeyi tercih ederim. Bu Saxo'nun Corsa'dan iyi olduğundan dolayı değil. Sadece hani fiyat mantığı anlamından benim söyleyeceğim bir şeydir. Onun dışında Citroen Saxo'larda yedek parçaya da değinmem gerekir. Yedek parçası e, Fiat ve Renault grubu kadar yaygın değil. Onlar kadar ucuz da değil. Ama şöyle bir şeyi var. Hani yedek parçası pahalı değil ve tedariğinde herhangi bir sıkıntı da yaşanmıyor. Ama böyle bol ve ucuz olduğunu söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi videodan aklıma gelenler açıkçası e, şimdilik bunlar. Unuttuğum, atladığım yerleri muhakkak yoruma yazarım. Bununla birlikte Saxo almayı düşünenler gerçekten bu videoyu izledikten sonra bir de yorumları okuyor. Eğer Saxo ile ilgili sizin e, benim burada söylemeyi unuttuğum herhangi bir bilginiz, herhangi bir tecrübeniz varsa faydalı olması açısından Citroen Saxo alacaklara bunu paylaşmanızı rica ederim arkadaşlar. Aklıma gelenler şimdilik bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.